Evet sevgili muhtarım, yine muhteşem bir organizasyona imza attın. Yine e, alnının akıyla on numara beş yıldız bir gece gerçekleştirdim.
Evet. Evet.
E, önümüzdeki dönemde muhtarlık garanti gözüküyor.
İnşallah adayız. Adayız. Ee, yönetici arkadaşlar beraber adayız. Öncelikle ben e, yine ta Çatalca'nın kuzeyini e, buralara kadar teşvik ettiğiniz. Öncelikle ben sizlere teşekkür etmek istiyorum. Şahsım adına, ağzı arkadaşlarım adına. Bu programın yüzüncü yılı, yirmi dokuz Ekim yüzüncü yılı bizim için anlamı çok farklı. Biz e, Selanik göçmeni, her zaman söyledim. Biz bu bayramı, büyük kutlu bayramı ev sahibi olarak düşünüyoruz. O duygularla yaşıyoruz. Elimizden geldiği kadar, gücümüzün yettiği kadar halkımıza güzel bir şeyler sunmak istedik. Ve çok da güzel oldu.
Evet.
Biliyorsunuz geçen programımızda da söyledik. Biz gücümüzü halkımızdan alıyoruz. Onlar almadan biz hiçiz. Elimizden ne geliyorsa halkımız için yapmaya hazırız Ekim için. Özellikle bu biliyorsunuz yüzüncü yıl bize nasip kısmet oldu. Çok güzel bir duygu, çok güzel coşkulu. Sabah e, okulda programımız vardı. Okul programını hazırlayan biz e, İhsaniye İlköğretim Okulu'na, müdürüne, öğretmenlerimize, Okul Aile Birliği'ne sonsuz teşekkür ediyoruz. Ve bu akşam da burada yine e, onlar da burada. Biz buradayız. İhsaniye İmam Kültür Derneği burada. İhsaniye Avcılar Eğitimi, Avcılar Derneği burada. Hepsinin katkılarını herkese ben çok teşekkür ediyorum. Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Onlar arkamızda olduğu sürece bir her zaman Cumhuriyeti bir üst çıtaya taşımaya hazırız.
Harikasınız muhtarım. Size ve ekibinize çok çok teşekkür ediyoruz. Bizler de çok güzel ağırlandık ve e, inanıyorum ki değerli izleyiciler de şu anda ekran başında alkışlıyorlardır sizi.
Her zaman.
Ayakta alkışlıyorlardır.
Muhakkak, evet.
yüzüncü yıla yakışır bir e, festival oldu diyebiliriz değil mi?
Çok güzel oldu.
Bence festival tadında oldu.
Çok güzel bir festival yaptık.
Emeğinize sağlık. Artık bir sonraki programda yine İhsaniye'den sesleniriz değil mi buradan?
Evet. Mayıs'ın son haftası yine burada e, kurbanlarımız var, mevlütlerimiz var. İnşallah yine sizleri orada e, ağırlayacağız, davet edeceğiz. Daha büyük bir organizasyonla.
Vallahi buraya sığamıyoruz artık muhtarım.
Evet, e, ben de konuşmamda söyledim.
<laughs>
E, sığmıyoruz artık büyüyor. Halk e, bizi her gün bir tık daha çığ gibi desteklemeye devam ediyor. Biz onların yanındayız. Onlar bizim yanımızda. Gücümüzü mahallemizden alıyoruz. Gücümüzü ağza arkadaşlarla beraberiz. Hiçbir sorun yok aramızda. Ben almazsam biri var, biri almazsa biri var. Yani kimse görev ayrımı yapmadan devam ediyor.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Evet sevgili Rumeli T V izleyenleri, Çatalca İhsaniye dedik. Muhteşem bir eğlence yaşadık. Cumhuriyet'in yüzüncü yılını iliklerimize kadar hissettik. Hem muhtarıma, hem azalarına, hem İhsaniye halkına ve tüm emekçi dostlara çok çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle.